Hesap. Zalime karşı çıkan, masumdan yana olan, mahalle ayırımı yapmadan insan kalan, ne kadar az insan var, bu yüzden çok ağlayan, bitmeyen bir acı var bu vatanda yaşanan. Bir büyük hesap daha kapandı bu dünyada. Kaldırılmaz bir enkaz bıraktı arkasında. Bir pişmanlık bulunmaz cumhurun vicdanında. Suçun neymiş görürsün hesap sorulduğunda. Reis olabilirsin, bir kuruş çalamazsın. Düşündün mü sen neden baş çalan kaldı adın? İnsan olmak zor değil, yeter ki nefse uyma. Ne olursan ol sonu var yalancı dünyanın. Kör müsünüz sağır mı, siz vicdansız mısınız? Elin kolun bağlı mı, dilsiz şeytan mısınız? Görmüyor musunuz hiç göz önünde olanı? Cennet olur mu bilmem, cehennem mi hakkınız? Masum gönüller yıktın, bina açsan ne olur? Bu enkazın altında huzur nasıl bulunur? Çalmadan çalışsaydın bak ne güzel olurdu. Zalim olan iktidar sonunda hüsran olur. Cevretmek sana kolay, bugün güç elindeyken, mizanda göreceğiz seni hesap verirken. Adili mutlak Rabbim o gün hüküm verirken, pişmanlıklar, feryatlar yükselecek dilinden. Belki hesap mahşere kalmaz gelir gitmeden, kurtulan olmadı hiç bu feleğin elinden. Güç bende derken zalim, sebepler biter birden. Kızıldeniz yarılır, geçemezsin içinden. İnsan olan aczini hissetmeli içinde. Hepimiz göreceğiz kuvvet kimin elinde. Musa'nın Rabbi deyip secde ettiğinde, deniz kapanır ama ikrarın cesedinde. Sonra bahar gelecek sadece masumlara. Bıldırcın sofraları gökten iner onlara. Lanetli adın kalır tarih sayfalarında. İmtihan bitmez insan, gafil olma dünyada.
Her şey tartılır olsa hardal tanesi kadar. Canlanırlar orada Kur'an'daki tablolar. Güllerin efendisi ümmetini toparlar. Bir sahip bulamazlar zulme yandaş olanlar. Zalimler ve masumlar ayrılırlar mahşerde. Haşrolacak insanlar sevdiğiyle birlikte. Hesap görüldüğünde, defter dürüldüğünde yerini alır herkes cennet ve cehennemde.